Gerçek Kayseri kavurması böyle olur. Haydi bismillah. Bu kuyruk yağı olmadan Kayseri kavurması kesinlikle olmaz, olamaz. İzmir'de değil, Ege bölgesinde tek. Bu yok yani.
Ege bölgesinde tek.
Tabii. Bunu bir Kayseri'de yiyebilirsiniz, bir de bizde yiyebilirsiniz. Bizi kopyalamazlarsa bundan sonra da olmayacak yani. Kıkırdak kısmı biraz sert olduğu için insanların ağzına geldiğinde bunu sinir sanabiliyorlar. O yüzden alıyorum ki saatlerdir temizlediğim etlerime sinirli demesinler diye. Gerçek Kayseri kavurması böyle olur. beş kilo beş kilo pişiriyoruz. Yarım saat kırk beş dakikada tükeniyor ve arkasından taze taze pişirerek servis ediyoruz. Kuyruk yağını da etle birleştirdik. Lezzet bombası geliyor. Etlerde sıfır sinir, bütün zarı siniri temizlenmiştir. Etimde zar sinir bulana istediği her şeyi hediye edebilirim. Yerli ve milli hareketim. Etin pişmesini ben böyle anlıyorum. otuz otuz beş saniye sonra etimiz hazır. Bismillah.